Selamünaleyküm. Bugün iki Temmuz iki bin yirmi dört Salı, saat on ikiyi geçti. Tam şu an yine gece yarısı. Bu saati buldum gene videoyu çekmek için. Canlı Doğan akvaryumumuzda yine bir son durum videosu çekiyorum. Son videomuza göre neler değişti akvaryumumuzda? Öncelikle şunu söyleyeyim, biliyorsunuz bu Elodea'yı almıştım, elodea bitkisini. Bakın e, belki de ilk başta vardı ama büyüdü filizleri. Şu aşağıda solda filiz vermeye başladı. Şu en yukarıda bakın gene e, filiz vermeye başladı. Maşallah iyi gidiyor. Ee, akvaryumumuzda söylemiştim, videodan belli olmasa bile bir yosun problemi var demiştim. Bir tane cüce vatozumuz var. Bir tane erkek cüce vatozumuz var. O aslında iş görüyor. Bayağı bir temizledi. Ama yani e, süngerle çıkartamadığım, cam mıknatısıyla çıkartamadığım yosunlar vardı. Onlar için gerçekten çok iyi bir yosun yiyici olan şu nerite salyangoz. Yavru biraz daha ufak. Bugün aldım. Ee, maşallah çok güzel. Allah çok güzel yaratmış. Ee, gerçekten iyi bir yosun yiyici. Gerçi bu benim e, öğrendiğim bir bilgi. İlk defa nerite salyangoz besliyorum. Bir avantajı, yani şöyle avantaj derken yani istilaya uğramıyor akvaryumumuz. Ee, bir şekilde üreyemiyor çünkü bunların yumurtaları acı suda, yani acı suda ya da tuzlu suda sanırım çatlıyormuş, acı sularda. Daha sonra büyük bir, yani yaşamlarının büyük bölümünde tatlı sularda geçiriyorlarmış ama yumurtaları çatlaması ve yavrular e, oluşumundan itibaren e, tatlı sularda değil, diğer işte acı sularda sanırım e, yaşıyorlarmış. Yani tatlı sularda yaşamadığını iyi biliyorum yumurtaların ve e, yeni yavruların. Ama daha sonra herhalde böyle olgunlaşınca tatlı sularda yaşıyorlarmış. Hatta bu bir diğer özelliği de ters döndüğü zaman kendisini düzeltemiyormuş. Aç kalıp ölebiliyormuş. E, gibi bilgiler. Bunlarla ilgili daha da detaylı bilgiler e, öğrendikçe paylaşırız. Zaten mevcut. Bilen arkadaşlar, besleyen arkadaşlar paylaşmışlar. Evet, akvaryumumuzda şu an dört tane sarı molimiz, üç tane siyah molimiz var. Ee, bir tane erkek lepistesimiz, iki tane dişi lepistesimiz ve otuza yakın yanık yavru lepistesimiz var. Biliyorsunuz bu lepistesleri söylemiştim daha önceden. Ee, lepistes akvaryumdu bu. Benim lepistes akvaryumumdu. En son mozaik lepistes akvaryumumdu ama sonra iyi bakamadık, bakmadık. Ee, maalesef yavrularda, en son yavrularda biraz yanık kaldılar açıkçası. Ama bu canlı doğurana tekrar geçtiğimde, bu molileri aldığımdan itibaren daha iyi besliyorum. Düzenli besliyorum. Düzenli su değişimi yapıyorum. Ve onlar da büyüdüler. Bakın şu lepistesim. Bu benim yani ikinci kuşak yavrum.
Maşallah, subhanallah, çok güzel. Böyle metalik arkasında kobra mozaik deseni var. Bu mesela kesinlikle önceki videolara da bakarsanız belki önceki videolardan da anlaşılmayabilir. Son videolarımda gene bu şekildeydi ama gerçekten yani yanık kaldı dememe rağmen besleyince lepistesleri şu bir gerçek. Lepisteslerde bir gelişim oluyor. Renk ve boy gelişimi. Ama sanırım maksimum boya ulaşamıyorlar. Yani hani iyi beslemediğiniz lepistes yavruları iyi bir beslenmeye alınca bir gelişim gösteriyorlar. Atıyorum belki içlerinde bunların bir üç dört aylık olan bile rengi daha belli olmayan lepistes yavruları var. Çünkü yanık kaldılar. Tamam, iki üç aydır hiçbir gelişim göstermediler ama atıyorum iki ay sonra iyi bir şekilde bakmaya başlayınca bir gelişime giriyorlar arkadaşlar. Yani benim gözlemim bu. Daha önceden de gözlemlemiştim. Mesela şu yavru, şu lepistes yavrusu, bakın kuyruğu hafiften renklenmeye başlamış. Bu gözünün altı böyle hafiften desenler oluşmaya başlıyor. Bakın. Yani bu bayağı bir işte belki de dediğim gibi bir ay. Yani tam net bilmiyorum ama yani bir, bir ay, bir buçuk ay en az olmuştur. İyi bakılmadığı için, düzenli su değişimi, düzenli yemleme olmadığı için böyle ufak kaldı ama şimdi iyi bir bakımı aldıktan sonra bakın gelişim gösterdi. Ya belki tam boyuna gelemeyecek. Orasını bilmiyorum ama yani yanık da olsa balığı tekrar iyi bir bakımı aldıktan sonra gerçekten ee, balık gelişim gösteriyor. Evet, bunlar sarı molilerimiz. Yavaş yavaş sanki bu sarı molilerimizin karnları dolmaya başladı. Bakın şu bir dişimiz. Böyle ay kuyruk sarı moli. Diğer bir dişimiz burada. Evet. Bu erkeğimiz. Şöyle netleştirelim. Bakın şöyle yakın çekince birazcık yosunlar belli oluyor. Üç tane de siyah molimiz var. Onlar da bakın bir ay kuyruk. Böyle. Şu siyah moli de habire bu neriteyi tırtıklıyor sanırım.
Bakın dişilerden biri bu. Gene kendi yavrumuz. İkinci, üçüncü kuşak yavru. Karnı dolu gene. Bu yakın zamanda yine bir sanırım doğum yaptı ama moliler yediler sanırım. Bitkiler o zaman bu kadar değildi yani. Gene bitkim vardı ama elodea yoktu. Önceki videolarımdan görebilirsiniz. Bakın lepisteslerim işte. Bunlar, buradaki tüm lepistesler kendi yavrularım. Maşallah çok güzel oldu rengi. Şöyle hatta birazcık hafiften büyütebilirim. Evet. Böyle çok daha güzel oldu. Güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu sarı moliler bakalım, yani siyah molilerde, sarı molilerde karınları sanki birazcık dolmaya başladılar. Bakalım Allah nasip ederse yavru bekliyorum. Dediğim gibi nerite salyangozu da aldık. Gelişmeleri size aktaracağım. Cama hiç dokunmayacağım. Şimdi cüce vatozumuz da var. Bir tane nerite salyangozumuz da var. Bakalım bu yosunlarla bunlar baş edebilecek mi? Allah'ın izniyle. Bitkilerimiz büyümeye devam ediyor. Günde iki defa bir protein ağırlıklı, bir bitkisel ağırlıklı besliyorum. Bir e, kurutulmuş artemia suya atılan, su, suda daha sonra sudan şırıngayla yardımıyla verdiğim artemia var. Bir de bitkisel bir pul yem var. Evet. Bu videomuz bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.